Yıldızların İzinde.
Amr bin Selime. Amr bin Selime, Yemen'deki kervan yolu üzerinde bulunan Cerm kabilesine mensuptu. Bu nedenle kabile halkı Mekke'nin fethine kadar Müslüman olmamasına rağmen gelip geçen kervanlardan Hazreti Muhammed'le ilgili haberleri ve yaşanan gelişmeleri dikkatle takip ediyordu. Allah'tan başka bir ilah yoktur diyen bir peygamberin Mekke'de zuhur ettiği ve onun köleleri kardeş olarak gördüğü, babalarının paçalarından tutan kız çocuklarına el verdiği, kadınları Allah'ın emaneti olarak gördüğü bu kervanlar yoluyla Cerm kabilesinin kulağına gitmişti. O sıralarda küçük yaşına rağmen Hazreti Peygamber hakkında kervanlar yoluyla anlatılanlardan olsa gerek, Amr bin Selime İslamiyet'e büyük bir ilgi duymuş, hatta kabilesini ziyaret eden Müslümanlardan öğrendiği birçok Kur'an ayetini ezberlemişti. Mekke'nin fethinden sonra Cerm kabilesi İslamiyet'i kabul etmek üzere Hazreti Peygamber'e bir heyet gönderdi. Bu heyetin içerisinde Amr'ın babası Selime de bulunuyordu. Hazreti Peygamber onlara namaz hakkında gerekli bilgileri verdikten sonra içlerinde Kur'an'ı en iyi bilen kimseyi imam yapmalarını söyledi. Cerm kabilesinde Kur'an'ı en iyi bilen Amr olduğu için o sıralarda Buhari'nin sahihinde yer alan bir rivayete göre altı veya yedi, Ebu Davud'un Sünen'inde yer alan bir rivayete göre ise yedi veya sekiz yaşlarında bulunmasına rağmen imamlığa geçirildi. Hayatı boyunca kendi kabilesinde imamlık görevine devam ettiği ve cenazeleri yıkadığı kendi ifadesinde yer almaktadır.
Bazı alimlerimiz, Hazreti Peygamber'e ilk gönderilen heyette Amr bin Selime'nin de bulunduğuna dair rivayetlere şüpheli yaklaşmıştır. İbn Hacer'in rivayetler arasında gittiği uzlaştırmanın bir sonucu olarak ifade ettiği gibi, Amr'ın başka bir heyetle daha sonraki bir tarihte Hazreti Peygamber'e gitmiş olması ihtimali ağırlık kazanmaktadır. Bununla birlikte Amr bin Selime'nin sahabi olduğu konusunda herhangi bir şüphe bulunmamaktadır. Amr bin Selime'nin rivayet ettiği hadisi şerifler, Buhari'nin El-Camiü's Sahih'inde, Ebu Davud ve Nesai'nin sünenlerinde bir kandil ışığı gibi adeta ilim dünyamızı aydınlatmaktadır.
Yıldızların İzinde.